Kirtoz böcek girer.
Önlemimiz var mı Hilal? Hırsızlığa karşı.
10 yıldır bıkmadın mı? Yani altındaki mekanizma da gidiyor. Sen yaparsın, aslansın, kralsın.
20-30 bin euro var mı?
30'a çıkmaz.
Yapacağım ya.
Yap. Bak kötü yere gidiyorsun şu an.
Niye sürmüyor ya?
Görünmez tas.
Bak yapmıyor, gördün mü?
Niye yapmıyor acaba?
Yapacak yapacak.
Neden yapmıyor? Seni paralayacak, öleceksin.
Hayır dur ya. Ya dur dur yapacak.
Öleceksin abi.
Pardon.
I'm calling man.
Ah be. Bu ne ya?
Abi ışık yaktı beni, yaktı.
Yaktı, yaktın ortalığı yaktın. Ne zayıflamışsın be. Vay kardeşim be.
Daha hala tam kondisyon değilim kanka.
Bir merhaba der misin arkadaşlarıma?
Araba. Arkadaşlar seya.
Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar.
Merhabayın.
Gördüğünüz gibi kraliçe geldi.
Selamlar. Yok.
Kanka harbiden güzel zayıflamışsın. Delikanlı gibi.
Teşekkür ederim.
O kötü yorum yazan arkadaşlar utanır mı bilmem.
Çok mersi. Bilemem.
Ama güzel zayıflamışsın. Helal olsun.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar Ghost makyaj gördü. Ghost 2 oldu.
Ghost Series 2.
Olmuş.
Adı o.
Ghost 2 arkadaşlar.
Ghostik.
Ghost 2 oldu ve tabii ki Hilal Hanım da sağ olsun arabayı bize getirdi.
Getirdi.
Bugün bakacağız neler değişmiş.
Özleşmiştik. Vakti gelmişti, değil mi?
Hilal olunca ne olur videoda? Eğlence olur.
Eskiden ayda birken yılda iki oluyor. Artık yapacak bir şey yok be abiciğim.
Şen kahkahalar olur. Gel, gel de biz hep buradayız.
Aynen.
Gelmiyorsun.
Oldu Doğancığım. Çocuktu, çoluktu, çocuktu ya.
Evet, zor. Zor hayat. 11.30'da geleceğim dedi. 12.30'da geldi arkadaşlar. Geldi burada elindeki telefon. Bir onunla konuşuyor, bir onunla konuşuyor. Demek ki işleri iyi. Demek ki Rolls Royce satılıyor.
Ya illa ki telefonla konuşuyor olmam işlerin iyi oldu. Evet Allah'ıma bin şükür, o ayrı konu ama ver sen ne yapıyorsun onunla?
Ya bu ne? Böyle müşteriye vermiyorsunuz değil mi?
Hayır, böyle vermiyorum. Şu an sana getirirken çekici tepelerinde böyle yapıyorum. Ama ancak ben sana hemen herhalde koruyor.
Çok değişik ya bu anahtar işi.
İçinde derisi var, bilmem nesi var.
Bu derinin bir hikayesi var mı? Rolls Royce'da biliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyin mutlaka bir hikayesi vardır. Anahtarın bir hikayesi var mı?
Anahtarın bir hikayesi yok. Anahtarın buradaki tek özelliği, yani önemli. Bırakır mısın sen şunu al. Buradaki önemli özellik şu ki aracınıza istediğiniz deri renginde seçebiliyorsun.
Anahtar yapabiliyorsun.
Aynen, yani biz genellikle aracın içerisindeki en canlı rengi koyuyoruz. Artık o kadarını da açmasan da olur be abiciğim.
Tamam, açmıyorum. Abi buradaki kızılötesi şeyi bile kapatmışlar yani. Çok enteresan. Bunu neden ayırıyorlar mesela? Neden bu ayrı mesela? Bunun mantığını anlayamadım ben şu anda. Bu niye ayrı kutuda?
Bu niye ayrı kutuda? İnan bana ben de bilmiyorum. Yani kutuda neden ayrı olduğunu bilemem.
Ama kesin bir mantığı var.
Diğer türlü herhalde biliyorsun, hani manuel ihtiyaç sebebiyle olabilir ama.
Kesin bir mantığı vardır. %100. Evet. Gidiyor musun?
Yok, <laughs> mesaj geldi.
Ha? Yeni geldik ya. Evet, renkten bir kere arkadaşlar hemen hızlıca dışarıda neler değişti bir bahsedeyim. Ön panjurda bir değişimimiz var. Farlarımız değişmiş ve tamponun altı değişmiş ve tamponun altına gördüğünüz gibi bir radar gelmiş. Artık otomobilde incelmiş daha fazla farlar.
Aynen, yeni farlarımız geldi. Evet, aynen. Farlar çok hoş.
Evet.
Farkındaysanız şuradaki Rolls Royce logoları gündüz Düz ledlerinin konumu, bütün
Evet. Çok güzel duruyor Yani. Bu araba benim olsa mesela hep şuradan fotoğraf çekerdim farın içinden.
enine gidiyor ve boyuna aslında aracın çizgisini takip ediyor. Rolls Royce'un DNA'sı olan ızgarası, ışıklı ızgara zaten bir önceki seride de vardı. Izgara aynı şekilde yerli yerinde. Ön tampon değişti, daha modern, işte krom detaylarla böyle daha kibar bir hale getirildi. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum kanka, bagaj niye açıldı ya? Burada 3 düğme var.
Sen bir dokunmasan mı acaba?
Tamam kalsın kalsın, bir şey olmaz ya.
Niye ya, açık kalmasın? Kirtoz böcek girer.
Önlemimiz var mı Hilal? Hırsızlığa karşı.
10 yıldır bıkmadın mı?
Ama kanka bir şey diyeceğim. Dünyanın en zevkli şeylerinden ilk 5'e girer.
Hiç de zevkli değil. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ön tamponun böyle olması, sen bayağı kendini riske atıyorsun.
Çok zevkli. Niye?
Ödeteceğim sana bir şey olursa çünkü.
Tamam ödeyeceğim.
Şimdi eskiden bir önceki seride de böyle değildi ama şurada biraz bir krom parça vardı.
Söz. Evet hatırlıyorum.
Araçtan, boneden münferitti bu.
Evet.
Fakat bununla birlikte bu birazcık daha birbirlerine dokunur hale geldiler kaputta.
Ha.
At your own risk.
Evet.
Hakiki faturayı gönderirim.
O ne demek bilmiyorum ama yapacağım arkadaşlar.
Kendi riskinde dedim.
Hazırsak.
Bir şey olursa gerçekten faturayı böyle yapıştıracağım.
Geldik şimdi. Kanka dur, çok gerdin şu an beni.
Fatura ve bir şey söyleyeceğim. Bu arada sadece Spirit of Ecstasy değil, altındaki şey de gidiyor.
Kaç para? Kaç para? Sistemde değişiyormuş ha. Kaç para?
Bir bakarım güncel fiyatına. Geçen sefer söylemiştim öğrenip. Yani altındaki mekanizma da gidiyor. Sen yaparsın, aslansın, kralsın.
20-30 bin euro var mı?
30'a çıkmaz.
Yapacağım ya.
Yap yap vallahi yemin ederim faturayı atacağım. Çünkü artık yetti.
Abi hayat biraz da risk almak değil mi ya?
Aynen, hayat risktir ya. Risk, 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 risk.
Yapıyorum arkadaşlar. Yani geldiniz bir hırsızsınız.
Hadi bir. Saatini alırım.
Her Rolls Royce videosunda olduğu gibi.
Ah, kapşonlusu yok bu sefer. Bak kötü yere gidiyorsun şu an.
Ya abi hırsızlıkta profesyoneliz. <laughs> Gördüğünüz gibi çalamıyorsunuz.
<laughs> Cepçi.
İçeri kaçıyor arkadaşlar. Evet.
Şu an gelmez o geri.
Izgaramızda ışıklandırmamız, led ışıklandırmamız var yine.
Var, var, yine var. Tabii ki de var.
Bu önemli bir detay benim için mesela.
Aynen.
O olmasa ben hayatta almam yani. O acayip bir... <laughs> Yok yok, hakikaten güzel görünüyor.
Bence güzel bir detay. Yani gece falan çok güzel görünüyor.
Gece acayip duruyor kesinlikle. Bir de böyle buradan bakınca tam görünüyor. Tam karşıdan bakınca daha farklı görünüyor. Izgaraların tabii ki o açısıyla alakalı arkadaşlar.
Hoştur. Aynen.
Hepsi farklı göründüğü için. Hepsi farklı açıda durduğu için.
Şöyle açıda duruyor.
Evet.
Yani sağ taraf böyle geliyor, sol taraf böyle geliyor. Bu nedir? Bu nereden esinlenilmiş?
Hadi bakalım hikaye başladı.
Ay.
Evet. Hilal'le hikaye zamanı. Hadi bakalım.
Pantheon'dan etkilenilmiş.
Kim o?
<laughs> Yani Greek şeyler var ya, sütunlar.
Ha, o sütunlardan etkilenilmiş.
Aynen, aynen öyle.
Ha.
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bir adaptif cruise kontrolümüz var demek bu arabada. Bağlantılı mı otomobilimiz? Rolls Royce uygulamasını yüklediğinizde arkadaşlar kapıları bile açabiliyorsunuz.
Evet, aynen.
Ben oturduğum yerden sürekli bunun kapılarını açar kaparım.
Aynen. Aracın kondisyonunu görebiliyorsunuz. Klimayı önden açabiliyorsunuz. Aracı istediğiniz dereceye getirebiliyorsunuz. Elektrikli araçlar için nereye ne kadar gidebileceğinizin hesaplamasını yapabiliyorsunuz.
Yaptırabiliyorsun.
Müsait olan bütün şarj istasyonları haritasını gördükten sonra hangilerinin ne kadar müsait olduğunu tek tek görebiliyorsunuz. Akabinde hoştur.
<laughs> Bugün böyle.
Ah, şöyle bir Hilal Aysal ol ya.
Akabinde. Aynen.
Bu jantlar nedir abi ya?
Ben buna çok aşığım. Ben bu janta bayıldım.
Jant krom desen krom değil. Alüminyum desen alüminyum değil.
Krom.
Yani görüntü olarak kanka.
Krom.
Yani böyle nasıl diyeyim sana, krom krom bağırmıyor.
Bu tam cilalı olan versiyon aslında en parlak versiyonu ve gerçekten yani ben bu dizayna aşık oldum. Rolls Royce jant işini çok iyi beceriyor diyebilirim.
Çok güzel. Göbekler tabii ki dönmüyor arkadaşlar. Hareket halindeyken sabit duruyor.
Tabii ki sabit göbek.
Normalde bu otomobil 21 jantlarla geliyormuş. Bu opsiyon 22.
22 yes.
Yani önde 255, 35 lastikler var.
35, arkada 30.
Arkada 30. Vay be.
Ama dünyanın en konforlu aracı.
Arkada
Neden?
neden?
Her video söylüyorum. Dünyanın en iyi süspansiyonuna sahip.
Reklamlar.
Sihirli halı sürüşü. Bir şey söyleyeyim, renk nasıl?
Bildim. Kanka gelelim renge.
Son zamanlardaki favori rengim Olivin.
Ne bu? Olive.
Olivin.
Olivin güzel.
Aynen.
Zeytin.
Gözlerinin rengi gibi.
Vay kardeşim be.
Vay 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 vay.
Zeytin neyi?
Zeytin.
O kadar.
Aynen.
İn ne? Olive zeytin ne?
Olivin'in bir anlamı vardı. Birazdan bakar söylerim.
Birazdan hikaye arkadaşlar. Birazdan bir hikayeyle birlikteyiz.
Birazdan hikayesi geliyor. Bu araçla ilgili sevdiğim şey de şu, yani bu renkle ilgili araç demeyeyim.
<laughs> Siyah görünüyor bazı yerlerden.
Aynen. Bak aşağısı siyah görünüyor.
Aynen.
Güneşin vurduğu bu kıvrımlarının olduğu yer yeşile dönüyor.
Yeşil görünüyor. Mükemmel renk.
Gündüz acı yeşil, akşam gerçekten siyah görünüyor. Ve ben bunu seviyorum. Bunu bu.
Az sonra bir hikayeyle daha birlikteyiz. Suicide Doors'umuz.
Suicide değil, suicide doors deniyor ama biz Rolls Royce'da bunu <laughs> kullanmıyoruz. Coach doors. Aslında bu koltukların oluşu, sizinkiler çekerken biraz oynamış galiba.
Oynar. Oynarlar. Severler oynamayı.
Ondan sonra inerken bak arkadaki kişi inerken bir alan sağlıyor, bir üçgen sağlıyor. Diğer türlü nasıl iniyorsun? Böyle arkaya doğru adımını atıyorsun.
Ha. Bunda daha böyle bir konforlu iniyorsun böyle.
Birazcık daha ileriye doğru konforlu bir sana bir üçgen oluşturuyor burada.
Ha. Ulan zenginin arabadan inerken ki konforunu bile düşünüyorlar ya.
Konforu bile önemli. Aynen öyle.
Kanka içine geleceğiz. Gel bir arkaya doğru gidelim. Lastikler 285 arkada arkadaşlar bu arada. Da. Arka stoplar Spectre değil mi ya?
30 dedik ya zaten. Ayıp, ayıp.
Benziyor. Benziyor. Esinlenilmiş.
Bütün Rolls Royce'lar birbirlerine benziyor. Çünkü hepsinin DNA'sı aynı. Fakat karakterleri farklı.
490 litrelik bagajımız ve çeki demirimiz var.
Bagajı var.
Bunu mesela istersem hemen buzdolabı alabiliyor muyum?
Hayır. Yani şöyle bir dakika. Bu araçta olması gerekiyor. İçeriden bakayım.
Bu ne lan? Bu da mı anahtar?
Hayır yok.
Tamam gel. Sesin gelmiyor ya. Öyle bir yalıtım var ki arabada. Arabanın içinden konuşunca gelmiyor ses.
Eğer ki arkada bireysel koltuk yapılandırması alırsanız o zaman otomatikman soğutucu geliyor. O zaman buradan birkaç litre kadar alıyor.
İki kişilik koltuk alırsan arkaya.
İki kişilik koltuk alırsan.
Anladım.
Bu şu an bu araçta var olan okazyonel. Yani istersen kolçağı indiriyorsun, fonksiyonel bir kolçağı var. İstersen 3 kişi biniyorsun.
Elektrikli bagaj var.
Çok önemli.
Ama ben bu düğmeyi bir yerden hatırlıyorum beğenmeden.
Allah Allah, öyle mi?
Aynısı.
Hadi ya. Başka gruplarda yok mu öyle şeyler?
Bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim. Var tabii ki.
Sen ilk kez mi de gördün?
Artık var. Ama şöyle bir durum var kanka.
Artık var dediğim bir grup var ki Ezelden beri var şimdi.
Tabii canım, bütün arabalar aynı.
Heh.
Öyle canım yani. Artık böyle.
Ya bagaj kapağının da çok da argesine gerek var mı bilemedim.
Bu hayat böyle. Ya bu kadar özenilmiş bir otomobille ben mesela orada daha özel bir şey görmek isterim. Vallahi.
Bagajla ilgili bir özel...
Ya BMW bagajı kapatıyormuş hissiyatı veriyor bana.
Ya hiç öyle bir şey vermiyor.
Bu kadar özenilmiş, bu kadar özenilmiş bir otomobilde diyorum.
Abi beni kabul ettiremezsin. Aynen, sen de haklısın.
Kanka dokununca gitti mi, ben mi yanlış gördüm?
Evet evet, sensörlü bunlar.
Çekince gelmiyor.
Çekince şöyle geliyor. Hadi yapayım.
İçeriden.
İçeriden şöyle.
O zaman çekince gelmiyor. İçeriden dokununca geliyor.
Bir dakika bekle, bir dur. Kapattım.
Bu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yapamadım.
Bunu iki kere çekince mi yapıyor?
Hayır, aslında ayarı var, onu tutamadım. Onu basılı tuttuğun sürece açılır.
Ha.
Eskiden açılmıyordu. Şu an bir alternatif buldular ona. Mesela şu tam çektiğinde bir kere açılıyor. Heh, böyle. Ondan sonra basılı tuttuğunda
Ha. Biraz daha açıyor. Şu an elektrik de kendi gitti.
evet, kendi gitti.
Buradan da peki dokununca mı kanka gidiyor?
Şu bak sensör var ya. Şurayı hafif bir okşuyorsun.
Ha, buraya dokunuyor. Aa, okşadı hakikaten ha.
Bak bunda da var.
Dokunmuyorsun. Dur bunu ben yapayım be.
Şöyle. Yap yap gitti artık. Tamam, yapabilirsin, bir daha açalım. Bu ama ezelden beri var. Bu Ghost'ta şey değil yani. Bayağıdır var bu.
Biz bunu hiç denememişiz demek ki.
Bak şöyle parmağını hafif şöyle tut.
Şöyle basmıyorum.
Basmıyorsun. Abi seni hala almadı ya.
Benim parmakları görmedi kanka, gördü.
Hah, şimdi oldu.
Vay be. Yani basma bile diyor yani. O kadar narin ki.
Basma.
Şöyle dokun diyor.
Huşu içinde. Tabii.
Oha, çok iyiymiş be.
Aynen.
Yani adam diyor ki sana dokunma bile.
Effortless.
Evet yani.
Zahmetsizce diyor.
Çok iyi.
Sonra da diyorsun ki sen bu markayı koruyorsun. Niye korumayayım? Bagaj kapağını konuşuyorsun. Şunu konuş.
Bu başka bir şey.
Ya.
Ama söylüyorum kanka şimdi bu kadar özenilen bir
Abi bagaj kapağı ya. Bagaj kapağı Allah'ını seversen.
bu araba 2+2'ymiş ama buzdolabı yok. İstersen koyuyorsun, opsiyon.
Bu çünkü okazyonel dediğimiz. Okazyonel işte biraz evvel anlattım. Bu fonksiyonları kullanabildiğim bir orta kolçak. Ancak kullanım tercihine göre bunu seçersen kaldırıp 3 kişi de oturabiliyorsun buna. Bu şekilde de business haline geliyor. Bütün arka ekranları falan kontrol edebildiğin bir sistem var orada.
Ayakkabıyla binebilir miyim?
Binebilirsin. Sonra ama ayakkabıyla binip gene kuzu tüyünü suratına sürme, olur mu?
Ha tamam. O zaman şimdi süreyim.
Abi bastın zaten, yemin ederim Halime'ye söylerim.
Tam öndekine sürerim. Halime bu ara çocuktan video izlemiyor ya, rahatım. İstediğimi yapıyorum diyor.
Arayıp söylerim işte o yüzden.
Bu ahşap ne kanka? Hikaye, evet.
Hiçbir hikayesi yok.
Hikaye zamanı.
Hiçbir hikayesi yok. Bu da aslında insan yapımı bir ahşap. Özellikle bu simler özellikle çizilerek koyuluyor. Dark amber dedikleri bir ahşap. Ben görselini çok beğeniyorum. Bence çok elegan ve şık duruyor.
Çok güzel. Acayip duruyor. Sanki içinde sim var gibi ama yok.
Sim var zaten o bir ahşap çeşidini unuttum hangisi olduğunu.
Var mı? Ha.
Onu gerçekten simli yapışkanla boyuyorlar. Ondan sonra layer'la yani katmanları geçiyorlar, cilalıyorlar. Gene 20 katman gibi bir şey var orada. 8 ila 20 katman arası değişiyor çünkü Ahşabı yapmak.
Şu anda 44.000 renk seçebiliyor musun? Değil mi?
Evet, doğru.
Bununla birlikte yeni bir tane mavi gelmiş. Ghost 2 ile birlikte.
Evet. Of, çok iyi.
Buraya bulursak koyarız fotoğrafını.
Çok iyi bulursun.
10'la 44.001 olmuş şu an.
Yok, öyle bir şey yok.
Ama o geldiyse 44.001 oldu.
44 bin zaten baktığın zaman renk kartelası, ulusal renk kartelası 44 bin diye biliyorum ben. Senin istediğin herhangi bir rengi yapabiliyor.
Evet. Evet doğru.
Yapabildiğini de her gün biraz daha kanıtlıyor. Mesela dedin ki dövmemin yeşilindeki şu koyu kısımdan istiyorum dedin.
Hı hı. Yapar.
Yapar.
Yeni bir tane bambu seçeneği varmış kanka. 2 yılda geliştirilmiş.
Bambu tekstil. Tekstil ne demekse bambu kumaş.
Biraz biraz o konuya girmek ister misin?
Tabii ki girmek isterim. Öncelikle deriden başlayayım. Zaten bildiğimiz gibi organik çiftliklerdeki, organik gıda çiftliklerindeki boğaların derileri kullanılıyor. Bu hayvanlar kafessiz geziyorlar. Gördüğün zaman farkındaysan Rolls Royce gibi yekpare kullanan, mesela işte dikişle desen yapmayan deriye başka bir marka yok. Bunun da sebebi kafessiz çiftliklerle çalışıyor olmaları. Ondan sonra şimdi bir de bambu kumaş seçeneği geldi. Bu dikiş Duality Twill olarak geçiyor.
Hı hı.
2.2 milyon dikişi var.
Milyon dikiş.
Aynen.
Başlık çıktı. Bunda yok ama.
2.2 milyon dikişten. Bunda yok. Bunda mesela kalınında anlatmıştım ya, Rolls Royce Goodwood'un üzerindeki bulutlardan esinlenilen desen diye.
Evet. Evet.
Bu Ghost modeline de yeni Ghost'la birlikte yapılabiliyor buna da. Bu şu an buraya gelen araç demo aracım olduğu için dünyadaki 8 Hero Spec'ten birini seçtik ve o geldi. Yani burada biz kendimiz müdahale edemedik.
Şu olsun bu olsun diyemedin.
Şu olsun diyemiyorsun.
Anladım.
Perforasyon olsun, duality twill olsun diyemiyorsun.
Anladım. Arka koltukta bir iki anlatacağım şey var. Hemen onları anlatayım arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz üzere koltuk ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz.
Tamam.
Arka koltuk tabii ki hareketli. Sırtı da mümkün olduğu kadar yatabiliyor. Ortada bir alanımız var. Buradan da menüyü kontrol edebiliyorsunuz. Diğer taraftan şurası da açılıyor ve burada da sadece bir çakmaklık girişi var.
Çakmak.
Type-C'leri falan şuraya koymuşlar bakın, enteresan.
Burada da var.
Burada da var ama buraya da koymuşlar.
Kulaklık girişi de var. Rolls-Royce'un şu an yeni araçlara entegre ultra teknolojili kulaklıkları var. Sadece kendilerinin ürettiği, kendi ses sistemini nasıl üretiyorsa Rolls-Royce, bunu da kendi ürettiği, hiçbir markayla işbirliği yok.
Evet.
Artık ekranlar, arkadaki ekranlar da ikisi birbirlerine bağlı değil. Bireysel olarak çalışabiliyor. Mesela iki çocuğum var arkada. Biri birine kulaklık, biri birine kulaklık.
Biri bir şey izliyor, biri bir şey izliyor.
Aynen rahat.
Vay, çok iyiymiş ya.
Ya da işte sen çalışıyorsun, çocuğun izliyor vesaire.
Yıldız tavanla ilgili bir şey söylememize gerek yok artık.
Yıldız tavanımız her zamanki yıldız tavan 1 Ocak 2003 akşamının yıldız haritası.
Neden?
Çünkü Rolls-Royce'un Goodwood'daki fabrikasının açıldığının gecesi.
Vay be.
Ya.
Yani şu anda o yıldız haritasını bulsak birebir bu aynı mı şu anda?
Aynısı. Goodwood'un üstündeki gök.
Gökyüzü o akşam böyle görünüyormuş.
Aynen, Goodwood'un üstü gökyüzü böyle görünüyor.
Buradan açılıp kapanıyor.
Ya.
Buradan da kaymaya başlıyor.
Ay, kaymakla ilgili bir şey yok.
Kaymak yok.
Kaymak var.
Var. Kaymak var.
<laughs> Hep kayıyor ama o işte yani o açıp kapatabildiğim bir şey değil.
Arada kayıyor arkadaşlar yıldızlar.
Ya full açıyorsun ya full kapıyorsun ya da işte çoğaltabiliyorsun.
Bu? Ha bu dimer'ı.
Kaymak açıksa kayacak.
Açtım mı kayıyor.
Bu çok talihsiz bir kelime oldu.
Haydi bakalım. Abi ne bir şey demedik, Allah Allah.
Çok talihsizdi bu.
Neyse onu söylüyoruz ya biz. Abi bakar mısın ya? Bak bak bak.
Parmağım girdi. Bak bak.
Yemin ederim şey gibi oldun. Ah, Khaleesi'nin kocası neydi ya?
Hasan abi. Kim o ya?
<laughs> Hasan abi gibi oldu. Jon Snow, hadi yürü.
Ha, Jon Snow gibi oldum ya.
Yok, Jon Snow değil, diğerine benzetmiştin.
Sarıyerli Zekeri, Sarıyerli Jon Snow olmaz mı?
Jason Momoa'ya benzetmiştin.
Hadi bir de motora bakalım gel. Gel bir motora bakalım. Abi kaç kere Rolls Royce motoru görüyoruz ya.
Aç şuradan iki bas.
Bir motora bakalım ya.
Abi benim bu arada en sevdiğim, bence aracın en seksi olduğu yer diyebiliriz.
Bozuk para var mı?
Hayır yok.
Ya şurada şu rengi çeksene bir kanka. Kurban olayım, bu ne ya?
Ben de uyumlu giymişim ha, haki falan.
Vallahi şunu bir çek be. Gel içimden geldi. Şuna bak abi, bu ne ya?
Bak bir şey diyeceğim. Çok iyi. Bu görsel. Bu bana çok, yani bu beni yükselten bir şey.
Abi gerçekten çok iyi. Ben mesela bu araba benim garajımda olsa hakikaten kaput açık dururum.
Aşık mı tutarsın?
Bir tane bar sandalyesi alırım. Orada oturup böyle motoru izlerim. Hakikaten öyle. 6700 cc V12 çift turbo ama bunun yanında mesela çok inanılmaz.
50 V12.
Şimdi V12 çift turbo deyince acayip bir beygir düşünüyorsun. Tabii ki acayip beygir de 1000 beygir değil.
563 beygir.
Ve 850 Nm torku var.
50. Aynen. Bir de Black Badge var. Black Badge Ghost var.
Ha bu arada onu da söyleyelim arkadaşlar.
O 900 Nm ve 30 beygir daha fazla.
Evet. 30 beygirde fazla.
Yani 593 beygir.
0-100'de biraz yaşıyor.
Bir de yapalım ama çabuk.
0-100 yapacağız değil mi o gün? Tamam. Tamam.
Bir de Ghost Extended var.
Uzun arkadaşlar.
Ghost Extended 17 santim daha uzun bu şasesinden.
Şaşe. Şaşeye. Ha.
Şasesinden daha uzun. Şasesinden daha uzun. Fakat bu uzunluk sadece arka yolcunun, ya uzunluğunun tek farkı 17 santim. Arka koltuktaki bacak mesafesinin 17 santim daha uzun olması. Şaseye yayılmıyor. Sadece otur. Daha bir şoförlü kullanıma uygun o.
Özür dilerim. Buyur. Buyur.
Çünkü arka kapı da 17 santim uzuyor.
Ha.
Yani şey değil, bütün şaseye yayılmıyor. Sadece şu bacak mesafesi 17 santim daha uzun oluyor. Phantom'da da var bu seçenek, o 22 santim uzatıyor.
Bir şey diyeceğim. Bu sert atmaya başlamış. Bu kadar sert atmıyordu ya.
Denk gelmiştir.
Şunlardan ne zaman bana hediye edeceğim bir tane?
Hiçbir zaman. Ama istiyorsan satabilirim. Satabiliyoruz. Çok güzel renkleri var, desenleri var.
Hadi sürüşe geçelim kanka yavaş yavaş. Sen de geç kalma.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi geçelim.
Ben oturacağım ona.
Ha pardon. Dur kanka buradan açayım bir dakika.
Oradan açamazsın, kapayabilirsin.
Buradan açabiliyorum ya.
Şimdi bak şey yapacağım diye <laughs> beni sıkıştırma şu an, tamam mı? Sen tek kullan.
Gel gel.
Ya hayır ya, bacağım falan sıkışacak.
Gel ya. Gel yok be kanka.
Çek elini, oradan çek elini. Heh.
Şakalar şakalar ya.
Şaka.
Aa güzel durmuş ama. Hop. Sese bak be. Ses var ha.
İlk çalışıyor diye var.
Ha koltuktayız, özür dilerim basmadım. Niye sürmüyor ya? Bak yapmıyor, gördün mü?
Niye yapmıyor acaba?
Yapacak yapacak.
Neden yapmıyor? Senin paralayacak, ödeyeceksin.
Hayır dur ya. Ya dur dur yapacak.
Ödeyeceksin abi. Para ver. <laughs> Para ver oğlum.
Ya abi dostun arkadaşlığın yani böyle şeylerin lafı olur mu ya?
Yok öyle. Seni yıllardır uyarıyorum. Ne yap?
Özür, otoda kalmış kanka ya.
<gasps> Şeyleri falan, silecekleri falan çalıştırdı.
Kaç euroydu? Kaç euroydu?
Abi bak en son bildiğim 15 falan da. Bu enflasyon zammından önce.
Evet, içeride bir değişiklik var mı Hilal'cim? Lafı değiştireyim de.
Var. Olmaz mı?
Çıkmıyor, Spirit of Ecstasy çıkmıyor.
Şimdi merak etme, ben oraya geri dönüyorum. Para olduğu zaman geri dönerim abi.
Ha kanka. Ne var değişikliğimiz? Ekranlarımız geldi.
Ekranlar tabii yenilendi. Aynı Cullinan'ın gibi aslında.
Evet.
Bir öncekinde zaten ilk Cullinan'da yapılan bu saatin altında senin hani şu an bozduğun Spirit of Ecstasy var ya.
Hı hı.
Hani onun minyatür heykeli buraya ilişti.
Çok güzel ya.
Ben çok beğeniyorum.
Yani burada da var zaten. Ona gerek yok zaten.
Sen de haklısın.
Bence.
İşte ücreti mukabilinde kaldırıyoruz şu an <laughs> sayende.
Düşük menzil, benzin istasyonlarını göster. Hadi bakalım.
Bak gördün mü? Araç connected dedik sana.
Hadi bakalım.
Sen artık bir benzin atarsın diye düşünüyorum ha.
Abi bir şey diyeceğim. 21 jantla bu araba nasıl böyle gider ya?
Bu 22.
Bu ne? Şey 22 jantta ya.
21 değil.
35 yanak lastikte nasıl böyle gider bir araba ya? Bu ne abi? Böyle gidiyor araba.
I'm calling magic.
Böyle yani inanılmaz ya. Bunları böyle elimle tutup çevirebilir miyim?
Bu bir sihir. Tabii ki de zaten olayı o. Manuel.
Evet, süper.
Klima hala manuel.
Sadece biraz soft alacağım. Bu dijital ekranı istediğimiz renk alabiliyormuşuz. Doğru mu? Ortadaki göstergeyi.
Evet doğru. Şu an için hala öyle kendi kafana göre aracın içerisinde değiştiremiyorsun teslim aldıktan sonra.
Evet.
Siparişi girerken rengine karar veriyorsun.
Bu şekilde geliyor.
Ama çok renk var yani 15-20 tane renk var. Yeşil, yeşil tonları, mavi, mavi tonları, kırmızı, turuncu, ondan sonra gri. Bu dediğim bu gold. Bu aslında bütün ekranın koyu olup gold detaylarının olması ortada.
Bu arada hidrolik bir süspansiyonumuz var arkadaşlar. Yani alçalıp yükseliyor otomobil şuradaki tuşlarla. Diğer taraftan elektronikte hem GPS ile çalışıyormuş abi hem öndeki kameralarla falan da çalışıyormuş. Yolun eğimini hesap ediyor. Ona göre hem süspansiyonun ayarını yapıyor. Virajın yani eğimini bile hesaplıyor. Ona göre süspansiyonun ayarını yapıyor. Hatta şanzımanın ayarını yapıyor. Vitesi de o viraja göre hazırlıyormuş önceden.
Ne güzel çalışmışsın dersine. Yemin ederim tebrik ediyorum.
Ama abi adam
Bir cümle kurmama gerek kalmadı. İnmez şu an. Ne yapıyorsun? Yapma artık. Ona bir dinlensin o.
pardon. Abi şuraya bak ya bak. 80'le viraj dönüyorsun ama sanki bak düz yolda gidiyor gibi ya.
Aynen. Bu arada gene low modu aldığın zaman aynen.
İşler değişiyor. Vites daha üst devirlerde vites değiştirmeye başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Birazcık motorun sesi hafif değişiyor ve arabayı alçaltıyor.
Sen şey mi?
Şimdi aldık.
Black Badge Spectre'daki ne?
8 ileri bir şanzımanı var bu arada. Efendim?
Black, boş ver, konuyu dağıtıyordum.
Söyle dağıt ya, aşk olsun.
Black Badge Spectre'daki o low mod var ya.
Ha, bambaşka mı çalışıyor?
Of! Barcelona'da pistte kullandım. Histerik kahkahaları falan atıyordum.
Hadi ya.
Tabii.
Rolls Royce ve pist.
Rolls Royce'da Spanish Sam diye bir işte o sürüşçüler var, ürün eksperleri.
Ha.
Onunla kullandık. O da böyle hakikaten çılgın bir adam yani. Her şeyi yapmana izin veriyor. Adam dedi ki sen bir tur daha at ya, sen iyisin <laughs> falan dedi. Ben cinnet geçirdim kullanırken arabayı. Neyse 8 ileri vites var.
Bizi öyle şeylere davet etme ama kanka, tamam?
Bayilere yapıyorlar ya. Bir zahmet benim de bazı tecrübelerim şeylerim olsun, olur mu yani?
Ha. Bizi davet etme.
Ben de tecrübe edeyim ki anlatayım istiyorlar ya hani.
Bu arada arkadaşlar araba 14.1 litre yakıyor. Hiçbir Rolls Royce sahibinin umurunda olmayan bir bilgi verdim şu anda.
Bilgiyi de sizinle paylaşmış.
100 kilometrede ortalama.
Bu bana soruldu ya bir iki kere.
Bir iki kere de olsa soruldu.
Hadi ya, yani alacak adam sordum bunu. Kaç yakıyor bu araba diye.
Yani ne kadar yakıyor gibi böyle bir hafif bir soruldu ama hiçbir zaman üzerinden ben cevabı verdikten sonra 3 cümle daha kurulmadı konuyla ilgili. Öyle diyeyim sana. Ama bir soruldu. U dönüşü soruldu. Bildiğim kadarıyla 13 metre bu araçların hatırladığım kadarıyla.
Dönüş yarıçapı. Yani fena değil şimdi yani. Bir Clio'nun 10 metrelerde öyle düşün.
Daha ne olsun? Ama o Clio ya. Hani bu araba 540 ya.
Evet tabii canım. Koltuk soğutmamız var, masajımız var, direksiyon ısıtmamız var.
Her şeyimiz mevcut tabii ki de. Bunların hepsi mevcut.
Kanka olsun be. Bunlar da olsun.
Bir de çevre ısıtma var. Ben mesela onu sevmiyorum.
Hı.
Onları o yüzden mesela şeylere de müşterilere de soruyorum.
O ne, hangi çevrelerini ısıtıyor?
Kolçakları ondan sonra yanları falan ısıtıyor.
Ha, anladım. Ben de dedim <laughs> başka bir yerlerini ısıtıyor.
Yolcu çevresi ısıtma diye geçiyor.
Ha, okey. Şu dayadığın, kollarını dayadığın yerleri ısıtıyor.
Yan yerleri falan yani biraz.
Ya abi tabii şimdi adamın şurası üşür falan. Yani dirseği üşür.
<laughs> Aynen, aman aman aman.
Bir şey olur. Haklı, Rolls Royce haklı.
Aman anneciğim.
Aman.
Üşüme sen.
Aman.
İsteyen müşterilerimiz de oluyor, istemeyenler de oluyor. Ben bu arada gerçekten en çok neden nefret ediyorsun diye sorarsan bir otomobille ilgili koltuk ısıtma.
Bir şey diyeceğim, bu araba yanlara.
Hiç sevmiyorum abi.
Allah Allah.
Ne kadar çirkin bir şey o ya.
Ben daha çok koltuk soğutmacıyım. Yani havalandırma, soğutma bence müthiş bir şey.
Ben de soğutmacıyım. Soğutmacı kesinlikle yani.
Yazın inanılmaz bir şey.
Yazın da bak kışın da. Çünkü oturduğun yerle deri arasında bir hava geçiyor.
Çok detay girme kanka, o kadar. <laughs> Ha tamam.
Sırtın.
Sırt olur. Ha, evet.
Sırtın. Oturduğun yer bir hava geçişi olmadığı için kışta olsa terliyorsun yani.
Tamam. Doğru. Doğru.
Çirkin.
Haklısın. Yakıtımız var. Bir 0-100 yaparız diye düşünüyorum. Bu arabanın 0-100'ü 4.7 saniye.
4.7. 6 mı? Yok 7.
7.
4.7.
Şeyin 4.5. Black Badge'in 4.5.
Black Badge 4. Yani 4.6 ile 4.5 arası bir şey.
Ya 5 saniyenin altı böyle bir araba için 2,5 ton bu araba.
2.470 mi öyle bir şey?
Ya zaten bu arabanın sadece motoru nereden baksan 800 kilo vardır yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın sadece boyası 30 kilo.
Ne diyorsun ya?
Herhalde. Yani sen motoruna gelene kadar boyası.
Vernik, mernik, yoklama macunu falan her şey dahil mi yoksa?
<laughs> Her şey dahil. Boya işleminin bitişi demek artı 30 demek.
Vay be.
30 kilo. Layer'e göre yani kaç katman olacağı da boyanın saydamlığına göre değişiyor.
Katman atacaksa. Şu rezerv işini mesela bu tarihi bir şey mi? Arkadaşlar arabada bir devir saati yok. Size bunu Power Reserve olarak gösteriyorlar.
Tabii.
Yani diyor ki şu anda %100 gücün var, kullanabilirsin. Şimdi gaza bastım diyor. Bak %50.
Biraz gidiyor.
Bak şimdi şu anda hiç gücün yok artık diyor. Yani kullanıyorsun diyor yani.
Gücünü kullanıyorsun diyor.
Hepsini kullanıyorsun gücün diyor. Ah be! Bu ne ya? Kanka şu Black Badge'i bir getir be. Ha?
Dur bakalım.
Böyle gösteriyor yani. Devir saati yok. Diğer taraftan işte bir hız göstergesi var. Hız göstergesinin de analog gibi olan kısmında, analog değil tabii ki. Etrafında böyle yıldızlar yanıp yanıp sönüyor, yanıp yanıp sönüyor. O inip kalktıkça.
Bu işte bu göstergenin özelliği. Yani seçim yaptığımız renkler dedin ya. Bu onun özelliği.
Bu arada bu devir göstergesi aslında ortadaki. Ama rakam yazmıyor. Yanlış bir şey söylemeyelim.
Evet.
Rakam olarak şey yok.
10, 20, 30'u göstermiyor aynen.
10 bin, 20 bin, 30 bin yok yani. Onu yazmıyor.
Tamam işte ama kaçta gittiğini gösteriyor işte.
Ya hızını gösteriyor. Devir olarak da rakamsal olarak göstermiyor. Teşekkürler. 0-100 yapacak mıyız?
Anladım. Ay tamam yapacağız dedik ya. I'm calling magic.
0-100'den önce mi söylemek istersin fiyatını, sonra mı?
Sonra mı söyleyeyim, önce mi?
Sen bilirsin, sana kalmış. Senin hissiyatın sonra mı söyleyeceksin 0-100'den?
Sonra söyleyeceğim. Aynen bir 0-100'ü görelim. Bu sefer sonra söyleyeyim.
Aynen, ben de rahat rahat yapayım ya. Vallahi ben bilmiyorum arabanın fiyatını.
Belki seni bir rapta zapta almak için söyleyebilirim dilersen.
Raptazat.
Rapta zapta. Hiç duymadın mı? 40 yaşında adamsın.
Raptazat.
45 yaşında. Hayır, rapta zapt değil. Seni bir rapta zapta alalım.
Senin yanında kullanma kılavuzu yollasınlar ya.
Disipline etmek.
Bize bir söyle de. <laughs>
<laughs> 10 yılda alışamadın mı be? Büyüdük be.
Vallahi büyüdük be kanka.
Senle
Vallahi büyüdük. Kaç sene arkadaşız biz ya?
kaç? 2016 falan. İşte Top Gear'la, tabii canım.
Daha eski.
Top Gear'la şeye geldin.
Daha eski. Top Gear'dan önce tanıyordum ben seni de Top Gear'la beraber samimi olduk.
Tabii. Top Gear'da şey yaptın işte.
2015.
Doğan yılın arabası seçilmişti.
10 sene işte tam.
10 sene.
Vay be.
Öncesinde biliyorduk tabii canım.
Arkadaşlarınızı arkadaşlar doğru seçin. Ona göre.
Aynen. <laughs> Böyle çukura düşüyorsunuz, daha da çıkamıyorsunuz.
O zaman 0-100'de ve fiyatta görüşüyoruz.
Aynen. Görüşmek dileğiyle. Şaka şaka. Şimdi kanala abone olmayı, izlemesini istediğiniz arkadaşlarınızı eklemeyi, göndermeyi, eklemeyi.
Şu işleri öğrenemedim.
<laughs> Aynen.
Her şeyi öğrendin, şunu öğrenemedim.
Keşke YouTube açabilseydim ya.
YouTube açmak.
YouTube kanalı açmak. Niye bunu pratik bir şekilde hızlı söyledim diye mi yanlış oldu? Yani gidelim bence daha ne olsun?
Ekran biraz küçük be.
Ne istiyorsun? Sen Tesla arıyorsun.
Biraz küçük kanka.
Hayır abi, hiç de küçük falan değil. Gayet yeterli.
Tabii bu tüketici kitlesiyle alakalı bir şey. O kitle.
Tüketici kitlesinden öte de yani çok fazla bak elektrikli arabalar arttı ve elektrikli araçların sanki uzay üssü olması gerekiyormuş gibi bir algı yaratıldı. Sen alışmışsın Tesla'nın bilmem neyin ekranlarına. Gelmişsin buna küçük diyorsun. Hayır, deve gibi de ekran. Kadranın kadar.
Hayır yani geri görüş kamerası falan biraz küçük.
Ya saçmalama ya.
Gidiyor mu o zaman? Hoppa, hadi bakalım.
Oldu. Oha, 120'ye geldim be. Bence sen biraz hızlı gitmiş <laughs> olabilirsin. Yani 4.7'den hızlı gitmiş olabilirsin.
Çünkü reserve'ı sıfıra kadar indirdim.
Anladım. Oradan yapıştırdım.
Oradan zaten araba böyle bir biliyorsun kerkindi. Meşhurdur bizim kerkinme işte.
Gergi abi, iğrenç bir laf bu ya.
Peki fiyat. Hadi buyurun bakalım.
Başlangıç fiyatı 1.300.000. Bu aracın özellikleriyle beraber
TL mi? 1 milyon 300 bin euro mu dolar mı?
Euro. TL olamaz. Sadece bir istedim.
Ya o kadar kötü şaka yaptım ki kanka, ben de arada bir kötü şaka atayım dedim ha.
<laughs> Ve kendini düzelttin sonra değil mi? Bu aracın fiyatı da 1.680. 1.680.000 euro.
Yani bu arabada 380 bin euroluk opsiyon mu var?
Vergiler dahilinde evet.
Ha.
Yani takribi 100.000 euroluk bir opsiyon varsa.
Çarpı 3. Hilal Hanım çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
Eşinize selamlar. Kızınızı bizim için öpün.
Aleykümselam.
Kankacığım her zaman bekleriz. Çok sağ ol. Ayağına sağlık.
Çağırdıkça geliyorum gördüğünüz üzere.
Ya çağırdıkça da biz seni...
Bir geçen hafta gelemedim, iş seyahatindeydim. Sen beni diyorum sana her dakika ben sana araba sunamam ki. Ama yani evet.
Ben sunayım sana. Arkadaşlar yorumlara Hilal'le çekmemi istediğiniz arabaları yazın lütfen. Ben bulacağım, getireceğim.
Ya ben özledim.
Gelmezse o zaman hesap soracağız.
Ben Tofaşvari o kullandığımız goy goy hani eğlendiğimiz evet.
İstiyor musun hakikaten? Vallahi mı?
Evet abi kullanırım.
Tamam. Tamam kardeşim.
Ay değişik bir şey getir yani bana ondan sonra gene Toros Moros getirme. Orijinal olsun. Mesela bir şey keşfettim.
Ha.
Geçenlerde Maslak Otosanayi'deydim. Abi bayağı arabalar yapıyorlar. Bayağı icatları var ve Sanayi içerisinde kullanıyorlar.
Evet.
Bence bunların peşine düşebiliriz. Böyle garip arabaları var.
Ha. Tamam, ben sana ayarlayacağım. Sen rahat ol. Ben de.
Ayarla.
Ama geleceksin.
Bana kullan. Abi ben ne zaman gelmedim? Bana desene.
Ya
Geçenlerde bir tane araba buldum. Ben de iş seyahatine gidiyordum. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Oo, bir dakika. İş seyahatine gidemezsin. Hilal mi yapayım?
da istiyorsanız bir tane sadece böyle goy goy videosu çekerim Hilal'le.
Goy goy o kadar şey yapmaz ya.
Ha?
Bir arabası olmaz o iş.
Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, Hilal hiçbir şey iddia edemez. Bak Hilal, dışarı süre tıklıyorum. Çek orayı kanka. Bastım. Gördüğün gibi Hilal'cığım, para mara alamazsın benden. Hadi geçmiş olsun.